Herkese merhaba arkadaşlar. Medya Ses olarak sizlere son dakika haberleri getirmeye devam ediyoruz dostlarım. Videomuza geçmeden önce sizlerle sıkı bir e, magazin takipçisiniz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki an itibariyle Köknar Rüştü Tezay hayatını kaybetti. Tabii ki birçok kişi tarafından hala merak ediliyor. Aras Bulut İynemli, e, Tolga Sarıtaş gibi ünlülerle ne alakası var diye. Arkadaşlar e, Köknar Rüştü Tezay da sanat camiasından olduğu için araları çok iyiydi. Bu ünlülerle Aras Bulut olsun, e, Tolga Sarıtaş olsun ve bunun gibi ünlüler gerçekten ağabeyi gibi görüyorlardı. Köknar Rüştü Tezay kardeşi gibi görüyorlardı. Bu sebepten dolayı bu haber <clears throat> başta onları, daha sonrasında da bizleri kahretti. Umarım en yakın zamanda da arkadaşlar e, Aras Bulut yine bir açıklama yapar iyi olduğuna dair. E, son dakika haberlerinden anlayan haberdar olmak istiyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlarım. Allah'a emanet olmanız dileğiyle kanalı takip ettikten sonra da bildirim zillerini açarsanız attığımız her videodan haberdar olma şansını yakalamış olursunuz.